Herkes çok korkuyor. Çünkü mağaralardan birinde bir canavar olduğu söyleniyor. Canavarı gördüğünü söyleyen çocuk ondan uzak durun diyor. Ama Mira ve dostları bunu araştırmaya karar veriyor.
Çap Çap'ın gerçek olup olmadığını öğrenmeliyiz.
Bakalım gizemi çözebilecekler mi?
Etrafa bakıp Çap Çap'a ait olabilecek izler arayalım. Neil, hiç ses duyuyor musun?
Hayır. Henüz değil.
Aa, ı. Çap Çap'ın yatağına düştüm.
Bu yatak olamaz. Olsaydı pofuduk yastıklar olurdu. Yastık göremiyorum.
Aa, doğru.
Çiku, bu Çap Çap'ın yatağı olamaz. Çünkü Çap Çap diye bir şey yok. O bir çukur.
Aslında çukurdan daha fazlası olabilir.
O bir ayak izini andırıyor.
Bu hiç de hoşuma gitmedi.
Hadi ama çocuklar, bunun Çap Çap'ın ayak izi olduğuna inanmıyorsunuz değil mi?
Durun! Bir tane daha var.
Bu hiç mi hiç hoşuma gitmedi.
Bana mı öyle geliyor yoksa bu ayak izleri çekçek tekerleği kadar büyük mü?
Kitaba göz atalım. Şey, resimdekine çok benziyor. Hmm, İçinde bir şey var. Duruv'un ayağının altındaki sarı maddeyle aynı.
Bu Çap Çap'ın slime'ı.
O da neydi? Burada daha fazlası var.
Neil, sen iyi misin?
İyi ile çıkış yolu olmayan karanlık, slime'lı bir çukuru kastediyorsan... Evet, muhteşemim.
Elimi tut, seni çekeceğiz.
Mira, tutuyorum.
Üzgünüm çocuklar. Bir çukurun dibinde mahsur kalmak planıma dahil değildi.
Mango kabuğu dahil miydi peki?
Mango kabuğunun burada ne işi var?
Şu anda yiyeceklerden bahsedemem Mira. Şaşırtıcı, farkındayım.
Hmm. Her yerde mango kabukları var. Belki de kaymamıza sebep olan slime değildi. Aslında bu mango kabuklarıydı.
Yiyecek demişken Çap Çap bunu bırakmış.
Yanımıza alalım. İpucu olabilir.
Çocuklar, duydunuz mu?
Gayet net. Hatta fazla net.
Bunu söylemek istemezdim ama ya Çap Çap gerçekten varsa?
Buradan nasıl çıkacağız peki?
Bir fikrim var. Buluşumun parçasını kullanabilir, yukarıya fırlatabilir. <clears throat> Ve tırmanabiliriz.
Ah, çok zeki.
O bir dahi.
Şimdi iyice düşünelim. Duruv'un ayağında tek ayakkabı vardı ve şöyle dedi.
Çap Çap ayakkabımı yedi. Hem de ne yemek. Ama diğerini yemeden oradan kaçtım.
Ama diğer ayakkabıyı bulduğumuza göre Çap Çap aslında onu yememiş. Ve Dhruv ayağının altındaki maddeye slime demişti. Ama aslında mangoymuş. Bu demektir ki Dhruv doğruyu söylemiyormuş. Çap Çap gerçek değil.
Ha, ama sesi gerçek.
Görüntüsü de.
Hadi buradan gidelim.
Hmm.
Mira, yanlış yöne gidiyorsun.
Birkaç soru soracağım.
Çap Çap'a mı?
Hayır, Dhruv'a.
Merhaba Drew.
Aa, merhaba.
Drew?
Drew, bu senin mi?
Aa, bulmuşsun.
Drew, sen çap çap rolü mü yaptın?
Evet, evet yaptım.
Bir saniye. Çap çap diye bir şey yok mu yani? Sadece Dhruv mu var? İçim rahatladı.
Sonunda Mira bunların mağaradaki bütün mangoları almak için uydurulduğunu ortaya çıkardı. Bugün açgözlülüğün iyi bir şey olmadığını, paylaşmanınsa daha güzel olduğunu öğrendik.